Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar başta da ve kabakta da gördüğünüz gibi yeni bir ev yapmak için elleri sıvadık. Ama yapabilecek miyiz bilmiyoruz. Çünkü Rambo'nun aklında çok uçuk hayaller var. Ne var inanın ben de anlamadım. Ya, yarım saat bir kayıt alayım dedim. Yarım saat içinde anlattığı hiçbir şeyi anlamadım. En son güzel bir şey olacak abi dedi. Ona güveniyorum. O yüzden gireceğiz bu işe. Ne olursa olsun artık bok da çıkabilir yani, öyle söyleyeyim size. Çok da lafı uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Siz güzelce beğenilerinizi atarken ben de şöyle hızlıca ekranlarımı değiştiriyorum. Sizi böyle cumartesi sabahı güzel bir deniz manzarasıyla karşılıyorum. Ve bir şeyler eksik değil mi burada? Eksik evet. Hepinizi sikeyim. Allah sizin belanızı versin. Allah aşkına şu ekiple benim şu yola çıktığım arkadaşlarıma bir bakın ya. Şu yola çıktığım arkadaşlara bir bakın ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde evi yapacağız bu arada. Bütün malzememiz var. Evi bitirecek kadar vardır umarım diye. Durun artık, bir durun.
Var abi ama kum toplamaya gitmemiz lazım.
Tamam, kum toplarız. Kumda yani sıkıntımız yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu evi adam akıllı yapacağız. Şimdi böyle boş durduğuna bakmayın. Gerçekten güzel bir şey olacak diye düşünüyorum. Hep beraber göreceğiz ne olacağını. Ben de bilmiyorum. Bakacağız. En son bakacağız ne olacağına. Artık vurmayı bırakın. Hadi amına koyayım ya. Hadi bırak vurmayı. Alo. Durun artık.
Abi istersen şu köşe ya da burası sonraki iş gel.
Tamam dur. Ben şu etimi bir yiyeyim.
Dursun böyle.
Benim bir can. Krom dur artık.
Yemeğin var mı abi?
Naruto.
Abi sen şunu al bu arada.
Naruto dur artık.
Geçen bunu kullanmadın.
Naruto durmuyor mu?
Attım sana bunu. Al abi bununla bir bak etrafa istersen.
Ne o? Dürbün mü?
Almayın onu.
Yapmayın abicim, yapmayın artık.
Gel. Gel buraya. Ben vurdum abi, ben almasınlar diye. Geç geri. Yamyam abi bunlar. Görmemişler.
<laughs> Yo, ben kullandım onu birçok kez.
Bak abi atladı aldı biri. Bak.
Yo aldım, bende.
Anladım.
Heh.
Tam oraya gidiyordum, attım geri
Dur bakayım, evet bende.
Sağ tık yap abi, sağa sola bakabiliyorsun onunla.
çekildim.
Tamam dur bakayım.
Elini alın.
Dürbünle şöyle bir etrafa bakalım arkadaşlar. Bir saniye.
Abi istersen çankları fulle. O çünkü ekstra çankı göstermiyor.
Oha.
Oha bu ne oğlum ama?
Fullen.
Bu ne oğlum?
Dürbün.
Bayağı net gözüküyor.
Denizin altına falan da bakabilirsin abi.
Maşallah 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 maşallah. Tamam hadi. Boş verin şimdi dürbün mürbünü. Hadi girişiyoruz işe. Yapmayın artık. Yapmayın.
Abi istersen herkese bir kürek atalım.
Yapma.
Gel buraya bir... Abi sen köpek düşecek gibi ama.
Benim şu köpeği ben şuradan çekebilir miyim ya? Gel kızım.
Abi köpeğe bir et ver istersen biraz senin. Köpeğin canı az.
Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel aşkım gel. Aa biz buna isim koyacaktık. Nerede bunun isim kartı?
Aa gel abi burada.
Al aşkım sen şunu. Ye şunu. Ha.
Alttaki sandıktan al abi.
Oğlum bu birine vurmaya gidiyor bak.
Arkadaşlar bir de demirlerinizi alabilir miyim?
Aşkım sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hangi sandıkta? Çakmak taşı çelik diyor. Alttaki sandıkta.
Şu öbür tarafta alttakinde abi.
Rambo gel. Bende 10 tane var. Etax beni öldürmezse vereceğim.
At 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 çabuk 10 tane at bakacağız yeter mi yetmez mi?
Oğlum burada bir sürü şey var. Hangi? Eğer mi?
Yok isim etik. Eğer mi var abi orada bakayım.
Evet eğer var. Biz bunları ne ara kazdık biz bunu?
Abim sana bu bölüm başka bir şey daha yapacağım ama sonra abi.
Tamam dur bir saniye.
Eğeri at.
Ad etiketi ha buldum tamam. Aa bende varmış, üstümde varmış tamam.
Ha.
Ne yapıyoruz şimdi buna?
Animeci sandığı atsana. Abi şimdi sana eşyalar vereceğim. Al abi bunları.
Aşkım sen nereye gidiyorsun? Kızım gelsene. Bir tanem gelsene.
Ben isim etiketini verme abi sakın.
Yani kapat lan o suyu. AFG.
O şu anda bir işe yaramaz. Belki boşa gider bilmiyorum.
Kapat o suyu, öldürmeyeceğim.
İsim etiketini vermeyeyim derken.
Şu an onu şey yapmam. İsim vermemiz lazım o etikete. Heh, tamam abi.
Nasıl yapacağız onu?
Bak şimdi burada yapacaksın abi. Ben gösteriyorum. Gel abi bu örs. İşte buna büyüler falan basıyoruz.
Tamam.
Eşyalara özellik basıyoruz. Şimdi abi sağ tıklıyorsun.
Bu nasıl? Tamam.
İsim etiketini sol tarafa koyuyorsun.
Okey.
Sonra oraya isim yazma kısmına köpeğe vermek istediğin ismi yazıyorsun.
Ha. Buna ne yapalım?
Böyle bütün eşyalarına isim verebiliyorsun abi.
Buna Messi yapalım. Messi'nin ruhu şad olsun.
Tamam.
Arkadaşlar zehirlenmiş.
Elmas baltana mesela Zeus'un kılıcı falan yapabilirsin.
Tamam, orta enter'a basıyoruz değil mi?
Evet. Ya soldan alacaksın abi. En son isim yazdıktan sonra eşya sol tarafa da geliyor ya.
Ha, tamam.
Oradan alacaksın. Yazım hatası yapma abi. Bitmez.
Bir daha değiştirebiliyor.
Messi yazdım. İyi yazmıyor mu işte? İyi yazıyor burada değil mi?
Hı hı. Bas abi.
Tamam. Şimdi şunu şuraya bıraktık.
Sağ klik yapacaksın.
Dur. 2'ye aldık.
Bas abi, ben de öldüreceğim şimdi onu bekliyorum.
Buna sağ klik attım. Olmadı. Elimde duruyor hala.
Ver ben basayım.
Oturuyor oğlum bu.
Ver ben basayım.
Sağ klik abi sağ.
Sağ klik atıyorum oğlum. Oturup kalkıyor.
Ver bir. Versene bir. Vurma bir.
Oğlum dur bir dakika.
Versene bir bana.
Free seti çeksenize.
Abi basılı tut sağ kliği.
Oturup kalkıyor hayvan. Hayvanın götü uyuştu.
Bana atsana bir.
Dur.
Abi. Ha shift'le abi, shift sağ klik yap.
Shift sağ klik.
Evet iyi.
Abi bir dakika. O isim etiketiyle örse tıklayacaksın, orada isim vereceksin.
Shift bas.
Böyle olmaz.
Bana atsana bir. Bana atsana bir. Bana at.
Abi sen isim verdin mi? Etiketin üzerinde Messi yazıyor mu?
Hayır, isim etiketi yazıyor.
Şimdi isim verdim mi diyor.
Abi sen vermedin ona daha isim. Sana hemen
Oğlum Messi yazdım tamam işte.
Ya versene ben
Messi.
Messi yazdıktan sonra en sağda item gelecek bak.
ayarlayayım. Ver ben yapayım.
Koyuyorsun ya eşyanı.
Ha tamam onu tamam okey tamam şimdi çözdüm şimdi çözdüm.
Heh, ses çektiğine göre.
Ha.
Bas.
Ha tamam.
Heh, Messi'yi kesebilirim.
Beyler şimdi kesiyoruz.
<laughs>
Sikerim sizi ha. Uzak durun lan köpeğimden.
Tamam.
Gel aşkım gel. Gel aşkım.
Tamam, ben köpeği kestim, sorun yok.
Abi köpeğini siper ettim kendime bu arada.
Gel. Gel bir tanem gel.
Ben köpeği kestim.
Ayıp değil mi saldırıyorsun adama?
Eymen şunları kırsana önündekileri.
Gel küçük küçük küçük.
Abi buna şey de var bu arada. Güncellemeyle geldiler.
Ne?
Zırh.
Eğeri var abi. Eğeri diyorum. Zırhı var.
Tamam buna zırh yaparız sonra. Şimdi dursun bu Messi. Aşkım sen gel sen.
Evin baş köşesine gideceğiz seninle, gel.
Ya yeter artık.
Gel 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 gel.
Eymen miydi çocuğun adı?
Gel sen burada dur.
Eymen yeter artık.
Sen tam burada dur. Gel gel. Küçük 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 küçük.
Kapat.
Gel Messi gel.
Açma şurada şimdi.
Aferin kızıma. Sen burada otur. Hadi gel. Rambo.
Abi şimdi bir şey kum toplamaya gidelim ya hep beraber ya da dağılalım bir.
Tamam hep beraber gidelim abi hadi. Taş.
Abi herkes gel abi.
Kardeşim sal ya.
Herkes bir kendine şey yapsın burada eşyaları var.
Abicim niye beni öldürüyorsunuz ya bak. Geleceğim şimdi ya.
Diyeceğim full diamond set çekeceğim en sonunda o zaman
Herkes bir taş kürek yapsın abi.
Elmas var.
Taş kürek mi?
Olur mu?
Evet.
Taş kürek yapayım ama. Nerede yapıyoruz? Şurada yapıyorduk değil mi?
Crafting table'da abi.
Dur bakayım. Nereden çubuk topluyorduk?
Abi hemen şeylerde var abi, odunlarda. Çubuk toplanmıyor abi. Çubuğu ağaçtan craftlıyoruz.
Ha odunu. Tamam pardon dur. Şöyle yapacağız.
kum mu kasacağız?
Meşe tahtasını mı bırakıyoruz çubuk için? Tamam tamam hallettim.
Altına uçak.
Hallettim. Şimdi bununla taş kürek mi yapıyoruz?
Altına uç atacağım.
Evet abi.
Tamam yaptım, hadi gidelim.
2-3 tane yap abi.
2-3 tane.
Hı.
Tamam.
Sonra gel abi burada seni özel salına götürelim.
Bir tane daha aldım. Ve bir tane daha yapayım. Al bunları da. Benim üstümde bayağı bir eşya var. Bunları bırakayım, ondan sonra gidelim o zaman.
At abi sandığa. Dolsun boş boş sandığa koydum burada.
<clears throat> Bir tane daha aldım taş kürek. Bunları üstte bırakamıyoruz değil mi? Yok. Tamam, 3 tane küreğim var benim. Hadi.
Tamam yeter abi. Abi sen eşyalarını boşalt istersen.
Şimdi şu sandığa...
Heh,
Evet ben şu eşyaları shift ile yapıyorduk değil mi bunu?
evet.
Evet. Tamam. Ham bakır falan bıraktım. Çiğ tavuk eti bıraktım. Tüyü bıraktım. Meşe tahtası.
Gel sana bir şey vereceğim.
Şunların hepsini bırak abi. Çubuk üstünde kalsın. Tahta kazmayı da bırakıyorum bu arada. Toprakları da bırakıyorum.
Bırak abi onu önemli değil. Sonra sana sandal yaptık abi burada. Sana özel bir tane var.
Bunları bıraktım. Şu ekmekleri alayım.
Selamünaleyküm.
Pişmiş tavşan etini de şuraya bırakayım.
Aa,
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam.
asıl gelsene benim yanıma. Sana bir şey vereceğim.
Tamam, çiği de bıraktım.
Baba geliyor bu arada. Babalar firar.
Demir balta ihtiyacımız olacak mı? Kalsın üstünde. Kırık ama.
Yo abi ama kalsın üstünde o kullanılır.
Tamam haydi.
Var tabii gel.
Abi bak burada sal yaptım sana gel. Bambu sal abi bu.
Aa. Nasıl oturuyoruz lan buna?
Sağa tıklıyorsun abi.
Heh, tamam hadi gidelim.
Ve heh, sen arkasına bin onun.
Kuma ihtiyacınız var mı?
Binemiyorum.
Ne?
Önümü göremiyorum.
Kuma ihtiyacınız var mı?
Yumağı mı?
Hadi gelmiyorsunuz mu?
Kum kum.
Abi dur senin arkana oturacak şey animeci oturamadı. Bekle.
Atla animeci gel. Atladın mı? Atlayamıyor bu.
Yok atlamadı. Bekle atlayacak. Heh, atladım.
Heh tamam. Evet.
Evet onlar.
Tamam buraya yerleşelim işte.
Şurada duralım işte. Nasıl çıkıyoruz lan bundan? Bundan nasıl çıkıyoruz? Bundan nasıl çıkıyoruz? Tamam çıktım.
Shift shift.
Oğlum bu şeyde de kazılıyormuş ya.
Neyle?
Neyle?
Bunda daha mı hızlı kazılıyor? Ha, bunda direkt tak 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 kazıyor.
Evet abi kürekle daha hızlı kazılıyor.
Okey.
Böyle kazacağız abi burayı.
Tamam. Arkadaşlar tabii siz buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Sıkılmayın diye böyle hızlı hızlı yapacağız. Hemen bunları kazıp geliyoruz.
Yapalım.
Arkadaşlar kum kazmamız bitti bu arada. Hemen hızlı bir şekilde adamıza geri dönüyoruz.
Beni bırak. Ya da gitmeyin. Sana altın avucu açlık doyuruyor.
Evimize daha doğrusu. Kim açlıkta ölüyor lan?
Sana verdiğim altın avuç.
Direkt doyuruyor mu? Full mü? Çakıyor.
Öyle değil de çok veriyor.
Yok. O kadar değil de. Bir et yemek kadar bir şey.
Şu sandalımı ben şuraya çekebilir miyim arkadaşlar? Teşekkürler.
Abi onu istersen kırıp sandığa da koyabilir. Ya da öyle dursun abi, öyle bir güzel.
Tamam, o bizim buraya fırın.
Şimdi neyle yapıyorsunuz onu? Onu da bana hemen göster abi.
Abi gel abi fırınlara. Şimdi buraya sistemi kurduk abi.
Fırınlar dediğiniz şu.
Buraya sağ klik yapıyorsun abi.
Tamam.
Sonra shift'le kuma sağ tıklıyorsun abi. Al attım kuma. Bu hemen pişirecek kısma kumları koyuyor abi.
Tamam.
Altlarına da pişirecek şeyi koyacağız.
Bunu doldurmuşsunuz.
Kömür koyacağız da abi. Hızlanalım.
Kürek de var.
Tamam.
Var mı?
Bak şimdi abi. Çapraz koymak için hani eşyaları çapraz koyamıyoruz ya Minecraft'ta. Ya yan ya da şey koyacağız. O yüzden abi bir cam koyacağız ya buraya. Şu anda yok. Aa doğru, biz bunu koyabiliriz şu anda. Üste çıkana kadar koyabiliriz abi. Normalde şey diyecektim.
Şimdi burayı... Heh.
Buraya toprak koyup buradan çapraz yapacağız ama zemin olduğu için koyabiliriz aslında. Böyle dümdüz çaprazlama yukarı çıkacağız abi.
Tamam, direkt üstüne çıkacağız yani.
Gel abi böyle yap. Altına zıpla oraya. Çık üstüne abi.
Oğlum bu camı kırınca direkt gidiyor mu? Envantere de gelmiyor.
Evet.
Evet.
Bunu halledebiliriz de şimdi değil.
Güzel. Ona da çık abi. Böyle shiftle yürüyerek abi altına koya koya devam et. Onun zıp. Heh. Ama bir blok daha çık abi, ikişer ikişer gidelim istersen.
Bunun üstüne blok atamıyorum. Ha, üstüne çekilmek lazım.
Zıplayacaksın abi. Zıplayıp altına da koyabilirsin. Heh. Git en köşe abi. Altına iki blok koy. Üç blok da koyabilirsin. Böyle ha öyle shiftle doldura doldura gel. Yo arkana değil abi, bu ön tarafı boşluğu.
Selam. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aşağılamış şuraya.
Arkana bak abi.
Tamam.
Abi tamam, oradan daha çıkma. Oradan daha çıkma.
Selim Bey sade olsun.
Burası değil mi oğlum işte?
Tamam. Yok oradan daha çıkma. Köşeyi döneceğiz çünkü.
Selim Bey sade olsun.
Selamünaleyküm.
Bu nasıl?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Abi Messi köpek yapmışlar.
Yayın, videoya girdik mi?
Evet.
Evet abi.
Messi köpek yapmışlar. Messi köpek yapmışlar.
Tamam şimdi buraya cam yaptık. Okey sonra. Şimdi gel abi işte bir daha. Oğlum bu cam çok kötü duruyor lan bu şekilde. İnce cam yapın. Yok ince cam. Bir sana bahsettiğim şeyler oydu abi. Sen şeyleri kurduğunda bu camlar pürüzsüz dedi peki. Beyaz köpek. Ya çevir değil de şimdi bunu düz koyduğun zaman dışarısı.
Yani camların köşede olması çok çirkin duruyor, ondan bahsediyorum. Ay köşesi cam yapabiliyorsun, buraya uymaz. Yavrum bence alt tarafa en altta şey vardı ya, kütükler vardı ya, onu tekrardan koy.
Onu koyabiliriz evet abi. Onu Doğuş abi dedi, biz kenardayken gözükmüyor dedi ama.
O ince küçük. İnce küçüklerde koyalım o zaman.
Yok, ince küçük şöyle bir şey abi. İnce küçük tam blok değil abi. Bak mesela bu ince işte basamak, yarım basamak abi. Tıkla bunun üzerine cam koy mesela.
O da olur.
Herkes çok güzel. Koyunca arada boşluk bırakıyor abi.
O niye amına koyayım?
Bu oyun fiziğiyle alakalı. Aa bak taş koydu altına mesela. Evet taş varmış.
Benim
Aa bak bu da böyle
Bu da aynı oğlum. Bunlar onun farkı yok ki. Aynı bu lacivert Onun abi bak benim söylemek istediğimi biliyor musun?
Çapraz koyamazsın abi bunu. Böyle olacak.
Buradan bakınca dışarısı net gözüksün diye dedim hani. Bu şekilde Köşeli değil de böyle düz bir şekilde.
Minecraft onu yapmanın yolu yok abi.
Shader pack indirmen lazım ya da orayı tamamen cam iptal ediyorsunuz. Oraya bir tane çit koyacaksınız. Anladın mı? Orası açık kalacak.
Ha bak o da bir fikir abi aslında. İstersen onu da yapabiliriz.
Yok ya dışarıdan dur bir saniye. Dışarıdan nasıl gözüküyor burası?
Sandala bak abi.
Hemen.
Köye gidelim köye.
Atla abi sandala.
Yok gerek yok, gerek yok.
Köye gidelim.
Buradan da bakıyorum. Tamam hadi gel devam edelim.
Bence oranın çit olması daha güzel olur.
Bence devam edelim bu şekilde. Bakalım.
Ben bir sikim anlamadım.
Yorumlara göre değiştiririz evi gel.
Olmadı değiştiririz. Aynen, olmadı değiştiririz.
Hı. Kasmamı istediğiniz bir şey var mı?
Toprakla çıkalım abi. Şu iskeleleri getirip şuraya koysanıza.
Şimdi nereye kadar nereye cam yapacağız başka?
Hı.
Abi şimdi orası köşe var abi orada. Hemen şu terasın yanı.
Tamam.
Bak abi burası.
Burası işte.
Heh. Orayı istersen cam istersen şey yapalım abi.
Bence odun.
Veya yaprak abi.
Yemek lazım.
Bakalım bakalım abi. Camımız fazla var zaten.
Heh.
Camınız fazla var da camı kırınca tekrardan eline almıyorsun.
İşte onu öğrendik abi.
Siktir et, bir şey olmaz. Var var.
Bunun simetrisi de var abi.
Vurma.
Oraya ne yaparsak buraya da onu koyarız.
Etax, Etax, Etax yemeğimi çaldı. Etax, Etax, Etax yemeğimi ver.
Buraya cam kötü durdu bu arada ya.
Abi istersen şöyle de koyabiliriz bu arada.
Bifteğimi çaldı. Yemeği ver.
Bir kırayım bunları.
Yemeği ver.
Bence odun.
Bak abi buraya da
Aferin.
Ben şey
Adam ol.
şöyle koyup camı buradan da koyabiliriz.
Yo yo cam kötü duruyor.
Adam ol Etax.
Her türlü kötü duruyor. Ya komple iki sütunu da kırıp cam yapacağız komple burası duvardan.
Gel dedim gel. Gel gel.
Gel.
Yok burayı bence teras olarak çıkarız abi.
Tamam.
O zaman burayı yaprak koyarız.
Yaprak da kötü durur burada. Ne koysan kötü durur. Dediği gibi toprak en mantıklısı şu an. Buraya.
Toprak mı?
Ramo benden kasmamı
Odun
Şundan işte.
istediğin bir şey var mı?
3 blok çaprazda kötü durur ama abi. Neden? Çünkü çok yan yana kalacak ya.
Sanki mimar adam Ne boş yaptın ya.
Bak be abi meşe yaprağı bir de sende grafikler hoşta ya.
Oğlum
Yaprakların arkası gözüküyor.
Onu da
buraya cam hoş olmaz. Yaprak da çok kötü durur.
Bak abi. Bak sağ tarafa.
Oraya meşe tahtası koyun.
Olmaz olmaz.
Meşe kalası koyun oraya. Tamam mı? Dış tarafa doğru teras yaptığınız zaman dış tarafına şey koyarsınız. Yaprak koyarsınız. Daha hoş. Hani Adventure Time vardı ya. O dizideki şey gibi olur. Ağaç ev gibi olur.
Bak bir saniye dur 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 dur, öyle yapma öyle yapma öyle yapma.
Oraya çıkırmaya gerek yok bence.
Kır orayı da kır orayı da. Bekle bekle şimdi. Burayı komple cam yapsak.
Buraya işte teras çıkabilirdik abi. Ama istersen burayı çit koyabiliriz abi.
Tamam. Bak şöyle yapalım gülüm. Şuraya normal tahta koy. Şuraya. Hayır hayır.
Şöyle yapalım abi.
Hayır hayır hayır. Kır burayı. Şuraya tam şuraya tam şuraya bir tane normal ya da şuraya tam normal tahta koy.
Kırık normal. Toprağı kazıp mı diyorsun?
Hayır hayır normal tahta koy ya, toprak kazmaya gerek yok. Tamam. Burayı direkt cam yapsak acaba? Şu iki blok.
Ha diyorsun tek cam durunca kötü duruyor ama istersen camdan da yapalım.
Bak buraya ikili kapı yapalım. Beni dinle şimdi. Demek istediğimi anlayacaksın.
Evet abi.
Şuraya da bir tane mesela ondan koy.
Ha küçültelim diyorsun alanı tamam.
Aynen iki tane yap. Heh. Buraya kapı yapalım.
Tamam, buraya bir tane kapı yapalım. Buradan böyle çıkmak için.
Oğlum bırak adam arkana bir şey lan.
Buralara da ya cam yapalım ya da yeşillik yapalım. Yani iki blok boşta daha güzel durur. Sanki.
Mesela abi bunları şey de yapabiliriz.
Ne yapabiliriz abi?
Odun.
O da olur, o da olur, fark etmez.
Tamam. Şu anda odun yok envanterimde. Gel abi istersen biz o sırada camları bitirelim ya da dur buraya koyalım abi.
Dur ben cam alıp geleyim bekle. Ben camları topladım, gel vereyim. Gel getir. Bakayım şöyle. Teşekkürler canım benim. Ay maşallah, oha ama.
İşte şeyin Doğuş senin için Aydoğan ne Doğan'a yeni.
Ben yetim canları. Şuraya gitmemize gerek yok yani.
Abi oraya koyalım oraya.
Tamam.
Çok merak ediyorum nasıl yapacak bana. Abi yani geri. Sistem işliyor. Devam et abi.
Güzel bir şey oğlum. Benim sana dediğim şeyin aynısını yapmışsın. Sadece orası cam yani. <laughs> Bir şey yok. Tamam değil mi? Aynen. Tamam, o diğer tarafa da cam yapalım gülüm.
Yapalım abi, ben şimdi şunlara fırınlara odun koyuyorum.
Hop ağla. Tamam, bu ağlasın orada.
Abi zannettin sen? Oğlum bunu biz nereden bulacağız? Bunun o kadar yok.
Doğuş. Ne canım?
Şu ilerideki kule vardı ya.
Hangi kule?
Oraya gitsene.
Şura mı?
Şey, ay, köye gidelim onu kenara.
Doğuş abi köye gidelim, bunlar eyvallah. Abi yok yok, ev yapılışını bitirmem lazım.
Abi gidelim de kenardaki o kulenin oraya git, oradaki taşa bak. Yeri ona göre ondan yapın. O çok hoş duruyor. Nasıl? Ha, şey taşı. Köşeli taş abi. Süslü taş. Kesilmiş. Kesilmiş bir taş var ya, onun için. Köyde. Oğlum siz şey yapın Aydoğan. Köye gidin. Köyde ne var ne yok hepsini yağmalayın. Ne var ne yok hepsini yağmalayın.
Tamam. Gel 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 gel.
Çeşme şey bilmem ne hepsini yağmalayın getirin buraya.
Ya arkadaş oldu.
Oraya bir kapı giriş yapın. Şey.
Burası kapı olacak, kapı.
Oraya bir kapı giriş yap. Oraya kapı giriş yap.
Öyle yapacağız. Aa, nereye yapacağız bir dur lan.
Gidelim köye. Biz nasıl köye gidelim. Gel.
Sende odun yok mu arada? Şey, sende yok mu?
Abi sandıklarda bir dakika alacağım. Sandıklarda vardı.
Bende bir tane varmış.
Beyler odun toplasanıza.
Biz köye gideceğiz.
Sen şey yapsana Doğuş. Bizim sesimiz yani gelmesin. Video gelmesin. Bizim sesimiz şeyden Discord'dan kapat.
Niye oğlum ya? Manyaklaşmayın amına koyayım. Öyle bir şey mi var ya? Oğlum video dediğin öyle bir şey değil ya.
Hayır.
Gelsin bir şey olmaz.
Abi bunu yapalım.
Oğlum kesilir, bir şey olmaz amına koyayım.
Yağmalamaya gidiyor. Ya o zaman çok küçük bir o yüzden söylüyorum.
Meşe tahtası var burada. Ne?
Abi odun atma ben direkt.
Ha tamam.
Şu an Aydoğan'ı izliyorum.
Doğuş izlesene.
Doğuş abini izleyeyim bir.
İzlesene.
Aydoğan'ın şeyini izliyorum abi. Şu an açmış.
Böyle çıkacağız. Ha orayı mı kapatayım abi? Tamam burayı kapat sen bekle.
Hayır
Hayır şey ya. Altını yükseltmek için yap. Bir saniye dur.
Sesi gelmiyor.
Bunu sen söyle.
Sesi gelmiyor.
Benim mi?
Geliyor mu şimdi?
Burası okey değil mi? Tamam. Şimdi buraya bir de...
Gel abi buradan çıkalım şimdi. Aa oraya bir blok daha yükselteceksin abi. Hayır işte.
Nasıl lan? Yok tamam.
Tamam abi.
Tamam.
Şey aynı yapsana sen. Abi gel buraya çık.
Bir de seni bir alt odaya çekeyim abi.
Evet. Ne abi dedim bak. Benim iş yapmaya gerek yok zaten. Ben seni Abi bak şimdi.
Tamam.
O bahsettiğim sistemi şimdi uygulayacağız. Yan tarafa toprak koyuyoruz. Üstüne cam blok. İstersen bunu örüntü olarak verelim. Ben full toprak koyayım abi. Sen cam blok koy.
Bunu bu şekilde direkt şey bir şekilde mi kapatacağız diyorsun yani? Üste doğru mu kapatacağız?
Evet. Abi. Aynen. Arkaya doğru da böyle devam edeceğiz abi.
Sonradan bu toprakları kıracak mıyız?
Yani evet abi tabii ki.
Dur bakalım
Hayır.
Camın var mı abi?
yapalım yapalım abi. Var var. Ay eveni. Böyle.
Atımı kesiyor.
Bunu keşke ikinci katı yaptıktan sonra yapsaydık gülüm.
Şeyleri eksik.
Neyi?
Burayı, bu cam muhabbetini.
O zaman biraz yükseltelim abi, sonrasını kattan devam ederiz.
Abi havla ev mi yapıyorsunuz?
Şimdi ne yapmış abi?
Hala ev mi yapıyorsunuz diyor Messi.
Aa, abi bak şimdi. Köşeler var ya abi, gel buralar mesela. Buraları full yeşillik falan koyarız da şimdilik cam koydum. Bir dakika abi. Ay bu oyunun mekaniklerini. Abi şu blok var ya, bunun üstünden zıplayamıyorsun. Hiç normalde normal bloktan kısa ama üstünden zıplayamıyoruz.
Hı?
Bak abi bu kenarları böyle gidelim.
E. Ha, sen diyorsun ki buradan direkt camı keselim yani. Cam buraya kadar gelsin. Arkamızı yine tahta yapalım.
İstersen şu orta kısmı cam yapabiliriz abi. Veya abi bak dediğin gibi bak benim sana az önce dedin yani abi full cam yapalım.
Hı hı.
Yine full cam yaparız abi. Sadece şey olur. En kenarlar sınır bölgesi gibi şey olsun. Bu blok.
Tahta kalsın diyorsun yani ha.
Evet.
Ama bunun şeyini hesaplamak da sıkıntı ha.
Yok abi o kadar uğraştırmaz abi. Buraya kadar gelmişiz yani. Bunu yapacak adamız. Gel abi buradan yarım blok craftlayayım ben.
Yo, yo, şu an ben seni izliyorum. Bakayım ne yapıyorsun diye. Sen yap yap.
Ha. Sadece bakayım abi yükseklik şaştı mı yok. Biraz da buradan gidelim.
Ha, burayı sen peki camla mı tamamlayalım diyorsun üstünü yoksa şey mi yapalım diyorsun.
Hatta bir dakika burada bir yamuk var.
Tahtayla mı kapatalım? Bence tahta olmasın burası. Full açık olsun.
Cam da olmasın yani.
Cam olsun cam. Yani açık olacaksa yani bir şeyle kapatacaksak camla kapatalım yani.
Tamam. O zaman araya şunu atalım mı abi? Veya araya bir yeşillik atalım mı?
Düz bir şekilde geleceğiz.
Böyle çap.
Anladın değil mi demek istediğimi? Şimdi buraya kadar yükselttik.
Evet. Hayır şeyden bahsediyorum. Bak abi. Direkt cam bak. Şöyle olsun mu mesela?
İşte ondan bahsediyorum. Bu şekilde gelsin yani. Bir kat çıkmamız lazım ama.
Yok ya bak. Arada bir tane blok olsun mu şu meşe gibi?
Hayır hayır hayır, blok hiçbir şey olmasın.
Cam direkt cama temas etsin.
Full cam, camla cam olsun aynen. Yani buraya kadar full cam gelsin. Bir kat daha yükseğe çıkman lazım bu arada.
Ben bu aradan bahsediyorum. Buradan. Şu meşe blokları güzel duruyor mu? Kırayım onu.
Yo yo, hiç güzel durmuyor. Full açık olsun burası. Yani üstümüzü direkt olarak görelim.
Tamam.
Ama bir kat daha yükseğe çıkman lazım. Orası yetmeyecek.
Ha. O zaman yaptığımız gibi yaparız abi. Camımız fazla var zaten.
Kırıyorum buraları.
Kır abi.
Tamam.
Şimdi ben burayı full camla kapatıyorum o zaman.
Burası düz geldi lan ama.
Bakayım.
Son ikisi düz oldu.
Yok o son iki düz olacak. Yok abi şuraları kır.
Ha tamam. Okey.
Bak.
Ha, şunu da kırayım.
Bir de camın var mı abi? Ha, varmış bende, tamam dedim.
Buraya kadar, dibe kadar getirelim bari. Sonra da sen dibe kadar getir, ben gerisini kapatayım. Ben dibe kadar getirirsem mahvederim diye düşünüyorum çünkü.
Yok abi, ne mahvedeceksin sen.
Buraya şöyle alalım şunu.
Sadece abi çok göz yoruyor bu.
Ya, yani yapacak bir şey yok.
Çok veriyor.
Sen full cam olmasını isteyen sensin, ben değilim.
Ama abi işte dediğim gibi sana bir shader kuracağız abi bu sonraki bölüm var ya, mükemmel bir.
Bu arada bunları kıralım. Bunlar değil. Şunlar değil. Buraya değil. Dur. Şuraya şöyle. Şöyle gelsin. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şu altı bile kırabiliriz yani.
Nereye?
Şu alttakileri.
Meşe tahtalarını.
Evet.
Yok abi, orayı cam yaparsak olmaz.
Gel.
Ha şunları mı abi?
Evet. Şunlardan bahsediyorum.
Ha onları. Yo abi, bunlar dursun, neden biliyor musun? Evin temel taşları ya bunlar.
Ama üstü full cam olsun dedik ya, o yüzden dedim.
Yok abi, bunları yine çıkarız istersen yukarıya doğru. Aralarından geçer cam.
Çıkmaktan dolayı demedim oğlum. Burası mesele olmaz. Burası çok alçak. Çok alçak oldu mesela.
Abi senin burayı kullanmayla alakan yok ki abi. Bizim yani bu ev büyük bile abi Minecraft evi için.
Oğlum buraya yatakları atacağız zaten. Burayı sadece yatmak için kullanacağız. Ama güzel de olsun.
Tamam işte o yüzden diyorum ya.
Çok da alçak oğlum, bu ne ama? Kafam değiyor lan benim. Zıplayamıyorum ben.
Abi <laughs> orası en küçük ev çünkü.
Neyse tamam, kalsın hadi. E orayı ne yapacaksın sen?
Ha burası şeymiş zaten. Ben de diyorum burası niye yan kaldı?
Oğlum ben buradan giremiyorum ama bu ne amına?
Abi <laughs> abi lütfen. <laughs> Abi küfür edin.
Oğlum burası keser lan insanı. Oho. Gerçekçilik arkadaşlar, gerçekçilik.
Tamam abi, gerçeği <laughs> keser. Abi bak köşeleri. Abi bak işte köşeleri o yüzden törpülemişler zaten. O yüzden köşeleri.
Ya siktir et şimdi törpüsünü, burayı neyle kapatacaksın sen?
Camla.
Ebesinin amıymış amına.
O köşeyi aklım ermedi. Dur şimdi oraya sonra geleceğiz. Gel abi sen burayı camla kapa o sırada sen. Şey yapma boş ver.
Tamam yapıyorum oğlum ben aşağıdan işte.
Ha.
Abi taksi sese çeksene.
Rambo ne? Rambo gelsene.
E taks gelsenize.
İşin yoksa orada yer çok.
Sese. Benim sesim niye yankı yapıyor şimdi?
Odun lazım mı?
Etax yorumunu öğrenebilir miyim? Ev nasıl oldu?
Yarrak gibi bir şey oldu bu arada.
Benim şey kapalıydı değil mi?
Ben bir şey söyleyeceğim, bari diğer taraftan da çıkalım oğlum. Bu ne oldu amına koyayım burası ya?
Odun lazım mı?
Odun lazım değil şu an.
Tamam. Kalsın mı birkaç sek?
Etax akıl ver. <laughs> Olmadı mı abi?
Sanki yarrak gibi bir şey oldu ama bu ne ama?
Abi bekle, köşelerini de düzelteceğiz. Bak köşeleri sana gösterdiğim var ya, şöyle yapacağız ya.
Tamam şu köşeleri yap o zaman da bir adam akıllı bir şeye benzesin ama.
Tamam abi.
Sen köşeleri yap, ben bunları tamamlarım.
Tamam.
Ne oldu kız? Şu aşağıda olan birisi benim şu köpeğe bir mama versin ya.
Efendim?
Aşağıda olan birisi benim köpeğe mama versin. Hayvan açlıktan ölecek.
Hayvan acıkmıyor ki normalde.
Nasıl acıkmıyor?
Acıkmıyor. Oyunda öyle bir mekanik yok.
Niye mama veriyoruz amına koyayım o zaman?
Abi canı azaldığında mama veriyorsun sadece.
Canı şey olduğunda, canı gittiğinde yemek veriyoruz ki canı artsın.
Aa. E tamam can işte.
Canı şu an full zaten.
Durduk yerde canı azalmaz ki abi. Abi de şöyle düşünün. Bu oyun 600 lira.
Yani bu oyunu 600 veren kafası yoktur bu arada net.
Abi ben <laughs> 300 verdim.
300 veren de kafası yoktur.
Ama TL birimiyle 600 birim kardeşim.
Sen öyle çapraz mı geleceksin? Burayla hizalı yapmayacağım mı?
Yok abi, alttaki odunların üzerine gitmeyeceğiz.
Oğlum.
Nasıl alttaki odunlar?
Odunlar bak şimdi şu meşeler var ya abi. Meşe diyorum bak şu
Tamam onlardan bahsediyorum işte. Onlarla kapatmayacağım mı?
yapacağım. Burası burada bitiyor abi bakayım. Tamam. Şeyim odunum bitti, onun için geldim ben şu ağaçtan.
Vereyim mi odun?
Versen güzel olur abi. 12 tane yeter mi bilmiyorum, yetmez mi?
Al. Şey yok ama bende meşe tahtası var tek. Al 10 tane daha attım, al onu.
Yo yeter abi, yeter yeter.
10 tane attım al.
Tamam.
Yerde kalmasın oğlum, onların hepsi bir emek vererek kazıldı onlar. Oğlum hayvanın öldürme lan.
Aha. Ölmez ölmez. Ah be gitmiyor. Ben üzerine koyacaktım da.
Oğlum hayvan ölmedi, ölmedi değil mi?
Yok yok ölmedi.
Oğlum harbiden güzel bir şey oldu ha. Şaka maka.
At bayağı hızlı ya.
Uyu ananı avradını. Harbiden çok güzel duruyor. Bakacak mı? Gel.
Bak geleyim dur bir dakika. Lag var oyunda.
Gel atla.
Lag'dan şey süremiyorum. Hemen. Heh.
Dışarıdan çok güzel duruyor bu arada. Gerçekten şık duruyor.
Ben de biraz şey vardı dur bir dakika. Çanklar düşük. Çankları yükselttim.
Harbiden şık duruyor bu arada. Etrafını cam yapmamız mükemmel oldu.
Mükemmel oldu abi daha ne istiyorsun?
Evet, bence de güzel oldu. Arkadaşlar fikirlerinizi yazın. Vallahi 10 numara köy, çok güzel bir ev oldu bence şahsımca. Siz de abi şunu yapsan bunu yapsan diye yorumlara yazın arkadaşlar. Biz o fikirleri alıp tekrar düzenlemesini zaten yapacağız. İç dizaynını bu arada tekrar yapıyoruz. Yapacağız daha doğrusu. İşte koltuktur, carttır, curttur bunları koyacağız. Bundan bir sıkıntınız olmasın. Güzel, keyifli bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel, keyifli videolar oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.